Bu savaş, gelişmiş askeri teknolojilerin ortaya çıkışı ve siper savaşı dehşetleriyle işaretlenmiş olup, dünya çapında 16 milyondan fazla insanın hayatını kaybetmesine yol açan eşi görülmemiş bir katliam ve yıkıma neden oldu. Merkezi güçlerin yenilgisiyle çatışma sona erdi. Avrupa'daki gerginlikler büyük ölçüde Almanya'nın birleşmesi ve 1870 yılındaki Fransa-Prusya Savaşı sonrasında Fransız topraklarını ilhak etmesi nedeniyle 10 yıllardır kaynıyordu. Almanya'nın baskın bir güç olarak yükselişi, Avrupa dengesini bozarak bir ittifaklar ve rekabetler ağına yol açtı. Savaşın hemen nedeni, Avusturya Macaristan tahtının varisi Arşidük Franz Ferdinand'ın, Avusturya Macaristan yönetimine karşı olan bir Sırp milliyetçisi tarafından Bosna'da suikasta uğramasıydı. Avusturya Macaristan, Almanya'nın desteğiyle saldırıdan Sırbistan'ı sorumlu tuttu ve savaş ilan etti. Rusya, Sırbistan ve Fransa ile müttefik olarak kuvvetlerini harekete geçirdi. Bir hafta içinde Avrupa tam ölçekli bir savaşa sürüklendi. Almanya iki cepheli bir çatışmayı öngörerek batıda Fransa'yı hızla yenmek ve ardından kuvvetleri doğuya, Rusya'ya yönlendirmek için Schlieffen planını uygulamaya koydu. Alman birlikleri Fransa'nın derinliklerine ilerlemesine rağmen Marne Muharebesi'nde Fransız-Britanya kuvvetleri tarafından durduruldular. Bu başarısızlık Batı cephesinde siperlerin kurulmasına yol açtı ve burada yıpratıcı bir savaş başladı. Asya'da Japonya müttefiklere katılarak Çin ve Pasifik'teki Alman kolonilerini ele geçirdi. Rusya'nın tarihi rakibi Osmanlı İmparatorluğu, orta güçlerle ittifak kurarak Orta Doğu'da petrol ve Süveyş kanalı gibi hayati kaynakları kontrol etmek için yeni cepheler açtı. Batı cephesi Verdun ve Somme gibi savaşın en yıkıcı muharebelerine tanık oldu. Milyonlarca kişi hayatını kaybetti. Zehirli gaz gibi kimyasal silahların kullanımı savaşın dehşetini artırdı. Denizde Alman ve İngiliz filoları arasında 1916 Jutland Muharebesi büyük bir deniz çatışmasını işaret etti. Doğu cephesinde Rusya birkaç saldırı başlattı ancak Alman savunmasını aşmayı başaramadı. Rusya'yı destekleme girişimleri Osmanlı İmparatorluğu'na karşı yapılan Çanakkale Harekatı da dahil olmak üzere başarısızlıkla sonuçlandı. Bu arada yakın zamanda icat edilen havacılık, keşiften bombalamaya ve hava muharebesine evrildi. Başlangıçta Almanya ve Avusturya Macaristan ile Üçlü İttifak'ın bir parçası olan İtalya, savaşın başında tarafsız kaldı. Ancak toprak kazanımları arayışıyla 1915 yılında müttefiklere katıldı. Bulgaristan, Balkan topraklarını geri kazanmayı hedefleyerek ittifak devletleri ile hizalandı. Almanya'nın sınırsız denizaltı savaşı kullanımı ve Almanya-Meksika ittifakını öneren Zimmermann telgrafının ele geçirilmesi, Amerika Birleşik Devletleri'ni 1917 yılında savaşa girmeye kışkırttı. Amerikan birlikleri, müttefiklerin savaş çabalarına kritik bir destek sağladı. 1917 yılında Rus devrimi patlak verdi ve Rusya'nın savaştan çekilmesine yol açtı.
Doğu cephesinden kurtulan Almanya kuvvetlerini batıda yoğunlaştırdı ancak ABD takviyeleri gelmeden önce kesin bir zafer elde edemedi. İngilizler tarafından desteklenen Arap isyanı ve birçok cephedeki yenilgiler Osmanlı İmparatorluğu'nu teslim olmaya zorladı. İçsel milliyetçi hareketler altında çöken Avusturya Macaristan bir ateşkes imzaladı. Sonunda müttefikleri yenilmiş ve kaynakları tükenmiş olan Almanya bir ateşkes arayışına girdi ve savaş 11 Kasım 1918'de sona erdi. Birinci Dünya Savaşı küresel düzeni yeniden şekillendirdi. Çatışma İspanyol gribi pandemisinin yayılmasına katkıda bulundu, Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik gücünü güçlendirdi ve dört büyük imparatorluğun çöküşüne yol açtı. Alman, Avusturya Macaristan, Rus ve Osmanlı İmparatorlukları. Ardından Polonya, Finlandiya, Türkiye, Çekoslovakya ve Yugoslavya gibi yeni uluslar ortaya çıktı. Almanya, Versay Antlaşması tarafından savaş zararlarından tek sorumlu olarak kabul edildiği için ordusunu küçültmek ve ağır savaş tazminatları ödemek zorunda kaldı. Alman halkı tarafından antlaşma bir aşağılanma olarak kabul edildi ve barışı teşvik etmeyi amaçlayan Milletler Cemiyeti'nin kurulmasına rağmen İkinci Dünya Savaşı'nın zeminini hazırladı.